Herkese merhabalar arkadaşlar. Örgütrend YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir çalışma yapacağız. Bu örgü bal kabaklarını son zamanlarda da çok trend oldu. Bunun çalışmasını yapacağız. İnşallah size tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Evet, bu şekilde istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Gerekli malzemelerimiz az bir elyaf, iğnemiz, bir tane bir renkli bir de yeşil ipe ihtiyacım var. Örerken de kullanacağım tığın numarası 3 milim. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyorum. 18 tane zincir çekelim. Zincirimi hazırladım. 18 adet zincir çektim. Başını doladım. 1, 2, 3. zincir boşluğundan ilmek aldım. Üçünü birlikte kapattım. Başını doladım. Bir sonraki zincir boşluğundan ilmek aldım. Üçünü birlikte kapattım. Yani bu şekilde yarım trabzanlar yapıyoruz. Başını doladım. İlmek aldım. Üçünü birlikte kapattım. Bu şekilde sıra sonuna kadar toplamda 16 tane yarım trabzan elde ediyoruz. Hemen sıramı tamamlıyorum. Sıra sonuna kadar yarım trabzanlarımı yaptım. Toplamda 16 tane. 2 zincir çektim ve modeli çeviriyorum. Şimdi şu şekilde burada 2 tane ilmek var. Tığın başını doladım. İlk ilmeğin arka ilmeğinden alıyorum. İlmek aldım. Üçünü birlikte kapattım. Başını doladım. Aynı şekilde iki tane var. Bakın V şeklinde arka kanattan alıyorum. Yarım trabzan.
Bu şekilde sıra sonuna kadar yarım trabzanlar yapıyoruz. Burada bu görüntüyü elde edeceğiz. Ben sıramı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar yarım trabzanlarımı yaptım. Toplamda yine 16 tane olacak. Sayarak ilerleyelim. Modelimiz bozulmasın. 2 zincir çevirdim. Bakın yine aynı şekilde başını doladım. Arkadan ilmek alıyorum. Kapattım. Başını doladım. Arkadan ilmek alıyorum. Kapattım. Bu şekilde arkadaşlar toplamda 18 sıra yarım trabzan yapıyoruz. Ben daha öncesinde kamera arkasında çalıştım. Video uzamasın diye. Şöyle arkadaşlar bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. sırada bırakmışım. Bunu da tamamlayalım. 18. sırayı tamamladım. Şimdi şöyle şu kısmını birleştireceğiz tığla. Burada zaten ilmeğim var. Karşıdan da ilmek aldım, kaydırdım. Bu şekilde ilmek alıyoruz, karşılıklı kaydırıyoruz. Şöyle sıra sonuna gelinceye kadar kaydırarak birleştirme işlemi yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, birleştirme işlemini yaptım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi burada biraz uzun bırakıyorum. Yaklaşık 1 metre kadar bıraktıktan sonra kesiyorum.
Ters çevirelim. Şimdi ipimize iğnemizi geçirelim. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan şöyle ilmeklerin içinden iğnemi geçirerek teyelliyorum, dikme yapmıyorum. Şöyle daha yakın göstereyim. Şu şekilde iğnemi ilmeklerin içinden geçiriyorum. Evet, başa kadar geçirdim. Sırayı teyelledim ve ipi asılıyorum. Yapabildiğim kadar sıkı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Asıldım. Şu şekilde iğneyi de buradaki boşluktan yukarıya alalım. Şimdi içine elyaf dolduracağız. Çok fazla doldurmayalım. Çok boşta bırakmayalım. Şöyle elimizle ayarlayalım. Şöyle bakın. Ben şöyle doldurdum. Şimdi alt kısımda yapmış olduğum teyelleme işlemini burada da yapacağım. Şu şekilde ilmeklerden ipimi geçiriyorum.
Başladığım yere gelinceye kadar teyelleme işlemini yapıyorum. Çok kolay, sadece ilmeklerin içinden iğnemi geçiriyorum. Ve burayı da aynı şekilde asıldım, büzüştürdüm. Şimdi şu aradaki boğumları yapacağız. Şöyle iki çizgi görünüyor. Her iki çizginin arasındaki örgüye boğum yapacağız. Şöyle başlayalım. Bakın şöyle getirdim. İğnemi buradan geçiriyorum. Karşıdan çıkartıyorum. Tam şu araya dek getiriyorum arkadaşlar. Ve asıldım. Olabildiğince elimizi sıkı tutalım. Bir sonraki boğuma ipi dek getiriyorum. Şu ortadan girdim, alttan ve üstten iğnemi çıkartıyorum. Ve asılıyorum. Tam şöyle ortaya dek getirelim. Karşıdan yapalım. Bütün çizgilerin arasına boğum yapıyoruz. Asılıyorum, sıkıştırıyorum. Boğumları yaptıkça şekil almaya başladı.
Yapmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bütün bu çizgi aralarına boğumları yaptım. Balkabağımın şekli oluştu. Şimdi şu sap kısmını göstereceğim. Önce şu ipimi burada düğüm yapıp keseceğim. Evet, şimdi yeşil ipimi alıyorum. Sihirli halka yapacağım. Bir zincir. Sihirli halkanın içerisine toplamda 8 adet sık iğne yapacağım. Yaptıktan sonra ipi çekiyorum, sıkıştırıyorum ortayı. 8 tane sık iğne yaptım. İlk yapmış olduğum sık iğnenin tepesinden ilmek aldım, kaydırarak birleştirdim. Bir zincir. Şimdi yapmış olduğum sık iğnelerin tepesine ikişer tane sık iğne yapacağım. Toplamda 16 tane sık iğne elde etmiş olacağım ikinci sırada.
Evet, ikinci sıramı da yaptım. Burada yine ilk yapmış olduğum sık iğnenin tepesinden ilmek aldım ve kaydırdım. Şimdi şu kısmını yapacağız arkadaşlar. 18-19 tane bir zincir çekiyorum. Ne kadar uzun olmasını isterseniz. Başını doladım. Hemen buradaki zincirin içinden ilmek aldım ve kapattım. Yani yine yarım trabzan yapmış oldum. Başını doladım. Bir sonraki zincir boşluğuna iki tane yarım trabzan yapıyorum. Bir sonrakine bir tane, bir sonra yani bir çift bir tek yarım trabzanlar yapıyorum zincir boşluklarına. Bu şekilde arkadaşlar zincir bitinceye kadar yapmaya devam edelim. Evet, zincir bitinceye kadar bir tek bir çift yarım trabzanları yaptım. Şimdi şuradaki sık iğneden ilmek aldım ve kaydırdım. Bir tanesini yapmış oldum. İki tane yapacağım. Zincir çekiyorum. Biri uzun, biri kısa olabilir. Şöyle elimle yaptığım zaman bu kıvrılacak ve bir daha açılmayacak. Bakın bu şekilde. Buna 18 tane zincir çekmiştim. Buna da 15 tane çekebilirim. Ya da ikisini de aynı yapabilirsiniz. Aynı uzunlukta yaprakların. Başını doladım. Yine aynı şekilde zincirin içerisine yarım trabzan, bir sonraki zincire iki tane yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde kıvrılıyor. Bir çift bir tek şeklinde yaparak devam ediyorum.
Ben zincir bitinceye kadar yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bu yaprağı da yaptım zincir bitinceye kadar. Yine buradan dibinden bir ilmek aldım, kaydırdım. Bir zincir ve ipimi kesiyorum. Şimdi şu ipleri bir keselim arkadaşlar. Fazlalıkları. Bakın bunları bu şekilde kıvırıyoruz. Şunu da kıvıralım. Evet, yaprağımız oldu. Bunu buraya isterseniz iğne yardımıyla dikebilirsiniz. İsterseniz bir sıvı yapıştırıcı yardımıyla yapıştırabilirsiniz. Benim için yapıştırmak daha kolay olacak. Az bir miktar yapıştırıcımı sürdüm. Bunu da koyuyorum. Kuruyunca yapışacak arkadaşlar. Çok tatlı oldu bakın. Elimden geldiğince size de yapımını anlatmaya çalıştım. Sunumlarınızda, mutfağınızda dekoratif amaçlı kullanabilirsiniz. Dilediğiniz yerde arkadaşlar bu örgü bal kabaklarını çok tatlı bir sepet alıp bunlardan bir sürü yapıp içine koyabilirsiniz. Büyüklü küçüklü yapmak isterseniz ilk başta başladığımız yarım trabzan sayısını artırıp boyunu da ona göre artırırsınız. Daha büyük bir bal kabağı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Benim bugünkü videomda sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Videomu sonuna kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp videolarımı beğenmeyi ve videolarımı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın.